That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler ve futbol oyun meraklıları. Bugün oynayacağımız oyunun ismi Perfect Kick 2. Okuyamadım. Perfect Kick 2. Artık nasıl mükemmel bir telaffuza sahipsem bazen İngilizce kelimelerde tutulabiliyorum. Neyse, oyunu oynamaya geçmeden önce gençler sizden bir ricam var. Mutlaka yapmanızı rica ediyorum. Açıklama kısmında yer alan Facebook grubumuza mutlaka gelin, katılın grubumuza, Discord kanalımıza da katılın. Discord kanalımıza katılarak yorumlarda benimle konuşamadığınız uzun şeylerinizi özelden sesli veya yazılı bir şekilde benimle paylaşabilirsiniz. Facebook grubumuza da mutlaka katılın ki çünkü orada ilerleyen zamanlarda etkinlikler ve çekilişler düzenleyeceğiz. Kanalın özellikle ana grubu orayı yapmayı düşünüyorum. Mutlaka katılın. Evet, hemen şimdi oyunumuza geçelim. Rakip bulunuyor. Perfect Kick'te şut çekiyoruz, kaleye geçiyoruz, karşılıklı kurtarmaya çalışıyoruz. Ula bir tane Asyalı geldi ha. Oyunun grafikleri çok basit, tatlı, eğlenceli. Özellikleri var böyle. Direkt üzerime attı salak. Ben bu adamı yenerim her türlü. Hop, böyle çizdim ve ula tutuyordu ya. Allah Allah Allah, ters atladım, ters atladım, yanlışlıkla atladım. Kalk. Aa, ben de kaçırdım. Şimdi şutu izle. Bu neymiş? Güçlü şuruş. Ulan nasıl tuttum be? Karnın yarılır ya. Koy defansı. Oo, direkten döndü. Bakın şimdi yine ateş top ama bu sefer şöyle falso verdim, tutamadı. Yendim. Yani böylesine basit, güzel, zevkli, hani boş zamanlarınızda hani oturduğunuz otobüste, metroda böyle hani açıp da oynayabileceğiniz bir oyun. Böyle eldivenler, ayakkabılar çıkıyor, toplar çıkıyor. Bu tarz şeyler de mevcut. Oyunun tamamen Türkçe olması da ayrı bir güzel bence. Normal ödül. Şimdi reklam falan izleyemeyeceğim. Ne diyor? Turlar değiştirelim diyor. Yeni tura mı geçtik? Fransa turu varmış. Oğlum Fransa turuna geçemedik ki. Fransa turuna geçmeme daha var. Bir tur daha oynamam lazım. Hadi bakalım bir kişi daha tokatlayalım. Hangi ülkedesiniz? Ha, bu da Türk geldi. Dostum seni yenerken biraz üzüleceğim ama benden kaçmaz. Seni de yeneceğim.
Baraj koyayım mı yine? Şöyle aniden. Çok basitti. Çok basitti. Şimdi yine aşırtma taktiğiyle uygulayacağım. 90'a. O anam tuttu lan. Oha nasıl? Allah yine yanlış yaptım. Ben de tuttum. Evet, iki Türk mükemmel gidiyoruz. Geliyorum bebeğim. Al sana 90. Bunu tut. Yeah, mükemmel. Mükemmel de. Ulan yine yanlışlıkla zıplıyorum ya. Ben bu adam yendim. İki tane kaçırmayacaksın gençler. İki tane kaçırdınız mı yeniliyorsunuz. Evet, Fransa'ya geçtik şimdi. Bir turda Fransa'da oynayacağız. Amatör lig içinde 4118.ymişim. Gel bakalım David kardeş. Hiç fark etmez. Hareketlere bak. Kızgın olduğumu belirteyim de. Al lan o zaman. Tut bunu hadi. Hadi tut. Öyle baraj koymayla oluyor mu? Allah kahretsin be. Ula ben göremiyorum topu. Tek elle. Tek elle tuttum ha. İzle şimdi bak. Öyle bir şut atacağım ki. Yani böyle bir falso vermek yok. Hareketlere bak, hareketlere. Aa, barajım bitti yalnız. Oo, yetişemedim, geç kaldım. Güzel vurdun kardeş ama. Ah, çok kötü vurdum ya. Çok kötü vurdum. Oh, atamadı. Kazandım. Fransa'da bir kişiyi daha tokatladık. Reklam izlemeyeceğim. Görevlerimiz mi bitmiş? Pompon kızımız da var gençler. Tanımsız yol. Benfica üniforması ve 6 verdi. Giyinelim hadi. Şu sıralar çok futbol oyunu paylaşmaya başladım ha. Giyelim. Tamam. Türkçesi biraz garip bir çeviri daha. Top. Yok, bu top daha iyiymiş ya. Benim bu topum. Eldivenimi değiştirsem mi ki? Aynen bu eldiveni giyiyormuşum zaten. Ayakkabımı da bunu donatacağım.
Tamam oğlum, oyunun öğreticisi o kadar yavaş çalışıyor ki. Ha, şunu da giyelim. Benfica üniformamızı da giydik. Abi şu öğreticiyi düzeltmeleri lazım. Yüzümüzü bir değiştireceğiz. Hadi şöyle yakışıklı bir şey yapalım hadi. Niga yapalım. Bu iyi ya. Şöyle şaşkın baksın. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Mükemmel olmadı mı? Güçlenmeler. Domates atmamı. Seçelim bunu bakayım. Kaleci için. Bu neymiş lan? Sahaya taraftar falan mı indiriyoruz ki ya? Bunu da seçeceğim. Şu domates atmayı acayip merak ettim. 3965.yim. Kim geldi? Brezilyalı. Brezilyalı kadın oyuncu. 2.4'müş, benimki daha iyi. Oran mı o kazanma KDA gibi bir şey mi acaba? Ne ki o? İlk ben vuruyorum. Ulan hem domates attım hem de bu kadar leş atılmaz ya. Haha, domatesden dolayı olmadıysa. Abi birisi de benim yüz suratıma atsa acaba nasıl gözüküyor ya? Herhalde birazcık geciktiriyor böyle olayı. Bir tane daha domates. Yine kucağıma attı ya. Bu atmayı bilmiyor bence. Bunu atarsam kazanıyorum. Bir domates daha al bakalım. 90'a. Geç kaldı. Ve kazandım. Domates olayı da güzelmiş ya. Böyle zevkli, eğlenceli şeyler olması. Allah!
So hungry. Hey, it's Lancelot. He'll help me out. What a nice guy giving me some money.
Şu an bana reklam izlettikleri için geçmeyeceğim ve bu oyunu kötüleyeceğim.
Let's use that to buy some land. That will improve my quality of life. Start a farm, get some.
Kapat ya. Videoyu kapat. Zorla reklam izletti bize bildiğin ya. Abi oraya kadar o seviyeye geldim mi reklamsız bir hali ver o sandı. Yükseltelim hadi. Tamam, domatesi yükselttik. Mağazada neler var ki ya? Bedava sandık. Abi her şeyde reklam izletmezsin be.
Mağazaya girmiştik. Güçlenmeler. Şunu da yükseltelim mi? Bunu da yükselttik. Bunu da yükseltelim. Bunları daha açamıyor musunuz? Şunu merak ettim. Bu neymiş? Kale önünde çizgiler görünür. Baya baya garip garip şeyler var ha. Süper kavisi top. Fransa ne zaman bitecek? Fransa'dan sonra İspanya'ya geçeceğim. Sokak ne? Ha, bu tarz kariyer tarzında bir şey var gençler. Bu da yüksek ihtimalle hani kariyer konseptinde bir şey. Hadi bir sokak mücadelesi yapalım. Sokaktakilere artistlik yap. Oha. Oha. Aa. Ulan. Of, bu sefer attım. Ama deminki nasıl tuttu ya o? Ulan nasıl öyle köşeleri tutuyorsun be? Kıza bak nasıl kaleci çıktı ya. Hah. Bu sefer tutamadın değil mi? Şöyle aşırttıracağım. Ne aşırttırdım be. Sersemledi la. Bir sersemledi böyle. Onun nedeni ne ki acaba? Oğlum Amerikan futboluna mı geçtik? Farklı bu tarz herhalde. Değişik yani, bu sokak mücadelesini pek anlayamadım ama. Görevler yapıyoruz böyle sokaktaki eşyalarla galiba. Eğlenceli aslında. Aşırttırma mı atacağız? Atamadık. Reklam izlemeyeceğim. En baştan yeniden dene diyor. Yok. Sokak mücadelesinde size göstermiş olduğum gençler. Mesaj gelmiş bir tane. Ne bu? Geç. Geç. Hadi normal Fransa'da devam edelim. Bir tur daha atalım gençler, sonra videoyu kapatalım. Bence yine size mükemmel bir oyun önerdim. Yine böyle can sıkıntısında çok güzel oynayabileceğiniz güzel bir mobil oyun olduğunu düşünüyorum. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız da çok sevinirim. Ne kanser edeceğim şunu, dur. Haydi gülüm. Oha. Güzel tuttu. Kanadalı. Kanada'yı da çok severim.
Al, koltuğumun altından gitti. Yenilmek istemiyorum. Of, tutacak diye bir an çok korktum. Bunu atmaması lazım. Allah kahretsin, yine şey yaptım. Ulan adam benim olduğum köşeye attı ya. Demek ki böyle bir şeymiş. Yenildik lan. Ulan ilk defa yenildim lan. Elin Kanadalısı beni yendi ya. Pes ediyorum. Evet gençler, bu da böyle bir oyundu. Bu tarz kısa kısa mobil oyun incelemelerinin daha sık gelmesi için, bu tarz gameplay videolarının daha sık gelmesi için lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Perfect Kick 2 hakkında daha fazla video isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Özellikle kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Bir başka mobil oyun inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.